Herkese selam dostlar. ETS 2'deyiz. Arkadaşlar sıkı durun, efsane bir modla karşınızdayım. Bugün Scania Seri 3 kullanacağız. Belki de şimdiye kadar kullandığımız eski araçlardan en iyisi, en kalitelisi diyebilirim. Şu dış kısımdaki netliğe bakar mısınız kardeşlerim? Muazzam olmuş. Hele şu içeriye birazdan bakacağız. Dehşet yani, böyle bir mod yok kardeşlerim. Hani dış kısmı çok güzel zaten. Dorsemiz orijinal Feldbinder dorse. Arkadaşlar içeriye bakalım beraber. Bakın. Şu arkadan başlayalım. Görüyorsunuz Scania yazısı, yandaki şu koltuğun döşemesi vesaire, bu nasıl bir şey ya? Ortada arkadaşlar yine şu ortadaki buzdolabı gibi mükemmel yapılmış. Bakın şurada mazot göstergesi var. Bunu değiştirebiliyorsunuz. I tuşuna ayarlı zaten orijinalinde. Şurada arkadaşlar bakın vitese attığınız zaman bu şekilde gösteriyor. Hatta şöyle yapalım. Şurada da far animasyonu var. Bu da muazzam olmuş. Ama en güzeli şurada. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Muazzam ya, şu sese bak. Böyle bir şey yok kardeşlerim. Sıkı tutunun, daha bitmedi. Şuradaki kol. Bakın arkadaşlar, retarder kolu. Tam 5 tane, 5 kademeli bir retarder var araçta. Muazzam bir araç. İçini değiştirebiliyorsun. Çok fazla seçenek var. Motor gücü olarak, vites olarak, yine direksiyon olarak. Ben bu rengi çok yakıştırdım. Bir de sık sık oynamadığımız bir renk. Muazzam kaliteli olmuş. Biz bugün arkadaşlar şöyle Ancona'da, İtalya'dan şu arada güzel bir yol var. Livorno'ya bir yolculuk yapacağız. ProMods haritasındayız. Aracımızı çalıştırdık. Şöyle trafiğimizi bir dörtleyelim mi? Trafiğimizi de şöyle dörtleyelim. Haydi bismillah deyip başlayalım. Ama size ufak bir tavsiyem. Bence yani bir tık şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Motor gücünü arttırabilirsiniz. Ses falan muazzam. Kornaya bak. Ses vesaire zaten muazzam. Hani korna motor gücünü bir tık arttırırsanız bence çok daha güzel olur. Şuradaki navigasyonumuzu da arkadaşlar görüyorsunuz. O da araçla beraber geldi ya. Bende yoktu. Yani ben yok diye biliyorum. Belki de başka bir araç moduyla mı geldi acaba? Direkt bu aracı açtığımda böyle bir şey gördüm. Kardeşlerim, yani araç böyle bir şey yok dedirtecek cinsten bir araç gerçekten. Şöyle biraz kar modunu da aktif ettik. İtalya'da şöyle rahat rahat bir araç kullanalım ya. Ne oldu lan? Oğlum nasıl bire atıyoruz ya? Ben onu anlamadım. 5'e attım.
Araçtaki canlılık başka bir seviye. Yani iç kısmı vesaire harbiden muazzam olmuş. Vallahi yapan kardeşimiz kimse eline koluna emeğine sağlık. Belli ki araç üzerinde çok uğraşmış. Ya ben böyle araçları görünce harbiden oynamaktan keyif alıyorum ya. Yani bu oyun iyi ki var diyorum. Ve bu modlar bu oyunu güzelleştiriyor kardeşlerim. Size de tavsiye ederim. Retarder koluna bak ya. Ya böyle bir şey var mı? Muazzam olmuş arkadaşlar. Aman aman aman. Ne oldu? Oğlum trafik deme ya hepsi. Harbi mi? Vallahi çok ciddi trafik var. Arkadaşlar şimdi biz yükü başka yerden aldığımız için tabii şimdi bunu durdursak ayrı bir de durdurmasak. Şöyle trafiği bir sıfırlayalım mı kardeşlerim? En azından çok beklemeyelim, burayı geçelim. Çünkü bu tarz yollarda SCS'nin trafiği iş yapmıyor. Çok kaza yapıyorlar ya bir de. Mesela bu yol sıkıntılı yani, bize de vurabilirler arkadan. Şöyle gireceğiz ama iyi araç yok şansımıza. Retardere bak. Vallahi kim yaptıysa eline koluna sağlık. Oynaması çok keyifli. Başka bir seviye olmuş ya. Araç biraz böyle az çeksin, yavaş çeksin diyorsanız hani en düşük beygirini aldım ben arkadaşlar. 500 beygirlik gücü de var bu arada. Ben en düşüğünü aldım hani keyfini çıkarmak için. Siz bir tık daha yükseğini alabilirsiniz kardeşlerim. Valla döneceğiz lan. Bu nasıl bir yol oğlum? Şu perdeden göremiyoruz. Oğlum bu yolun dönüşü neredenmiş la böyle? Direkt he bak arabaların döndüğü yerden veriyor. Ben sağa döneceğiz zannettim. Direkt sağa doğru yardırıyordum az daha. Korna morna ses çok başka bir seviye olmuş ya bu araç.
Acaba şey yapabilir miyiz arkadaşlar? Şöyle Skybox'ı 1 yapsak. Mesela 3'te nasıl? 3'te sanki yansımıyor ya. 4'te 5, 6. 3'te yansıyor mu ya? Bir bakalım. Ha bak 3'te sanki bir tık daha iyi oldu. Çok yansıyordu. Yansımasın, en azından gözümüzü almasın. Sizin de arkadaşlar izlerken. Terni'ye doğru şöyle döneceğiz. Arkadaşlar kimyevi madde taşıyoruz. Dorsemiz zaten orijinal. Feldbinder dorse kardeşlerim. Aracın ben rengine bayıldım ya. Çok kaliteli duruyor hakikaten. Yani çok böyle güzel tatlı bir rengi var. Kardeşlerim kanalda çok güzel videolar var. Özellikle bu ara attığım araç modlarını izleyin. BMW attım, Cadillac attım. Onun dışında Porsche attım. Yine Toyota Land Cruiser gelecek, Lamborghini gelecek. Porsche'un farklı farklı modları gelecek. RS6 var. Bunları muhakkak izleyin. Ve yani bu modları kendiniz de oynayın. Eğer bu oyunu oynuyorsanız çok keyif alacaksınız. Ben mesela normalde şu navigasyon yerine kardeşlerim başka bir navigasyon ekledim. Ama bu arada bizim trafik niye böyle oldu? Bir dakika trafiğe bir bakalım. Mesela kaç şu an? 4. Arkada var da önümüzde trafik yok ya sanki, değil mi? Retardere bakar mısın? Bak hemen burada da çıkıyor şey. Ya çok başka bir seviye vallahi ya. Yavaşlatıyor da iyi. Bu arada bu yol iyi arkadaşlar. Yani kar modu olmadan da bu yolu oynayın. Bu yol özellikle iyi. Aslında benim niyetim Lamborghini İtalyan arabası olduğu için burada Lamborghini ile oynamaktı. Ama şuraları görünce dedim ki kesinlikle kar modu ve böyle güzel bir çekici moduyla buraları oynamam lazım. Şu yola bakar mısınız arkadaşlar? Durdurmuyor yalnız ha. Yok, retarder tamam basıyoruz ama durdurmuyor arkadaşlar. Şu an sabit tutuyor diyelim. Abi ses çok ultra olmuş ya. Vallahi inanın arkadaşlar, hani şu an belki böyle çok abartıyor ya falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama mod harbiden çok keyifli. Bakın şurada arada bir yol var. Orası da çok güzel. Yani ilk kez mesela ben onu burada gördüm, o tarz bir yol arkadaşlar. Ha burası mesela, evet bak burada böyle ani bir dönüş yapacağız.
Ya dorseyi de vurmayalım da. Bildiğin dağların arasında bir yol arkadaşlar. Yani bakar mısın yola? Böyle çok böyle kestirme güzel bir yol olmuş ya. Bizden başka da gelen yok. İlginç. Traktör. Yavaş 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 aman. Reis sen gel de senden sonra çıkalım. Şöyle ben burnumu çıkarayım. Ya ben bununla büyük ihtimal oynarım. Bir Volvo attım arkadaşlar. Volvo mesela çok böyle rağbet gördü. Sağ olsun kardeşlerimiz. Volvo'yu çok böyle severek izlediler. Ama inanıyorum ki bu araca bayılacaksınız arkadaşlar. Bunu izleyin. Bu çok daha güzel bir araç. Ne yazıyor orada? Umbria, Marche. Abi bu ses çok tok bir ses ya. Çok tatlı bir ses ya. Yalnız retarder çok etkili değil sanki ya, bakalım. Gerçi arkadaşlar şöyle de bir gerçek var yani. Bu araçlar zamanında acaba retarder var mıydı? Şimdi onu da bilmiyoruz yani. Gerçekten o dönemde retarder var mıydı yok muydu onu da bilmek lazım. Muhtemelen o dönemde retarder yoktu kardeşlerim.
Bunlarda daha önce söyledik. Genelde şey oluyor. Motor freni oluyor arkadaşlar. Daha bizim yolumuz var ya. <coughs> Vallahi arkamıza bağladık reislere gidiyoruz da kendimiz de şöyle kaza yapmasak ha. Ben bu tarz ağaçlarda motoru bu şekilde bağırtmayı seviyorum. Bak devir kaça kadar iniyor. Başka ne var burada arkadaşlar? Şöyle beraber bakalım. Mazot var. Hararet var. Orada bir yağ var. Yine akü seviyesi falan da var ya. Sanki aşağıda da bir şeyler var. Yalnız yani çok hem farklı direksiyonlar var arkadaşlar, hem farklı renkte direksiyonlar var. İç kısım da aynı şekilde. Ben bunu görür görmez hemen yapıştırdım zaten. Renk de yani renk de mesela çok tatlı bir renk. Kardeşlerim kanala abone olmanız bizim için gerçekten kıymetli. Yani ben sizin desteklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Sizin destekleriniz benim için gerçekten kıymetli arkadaşlar. Yorumlarda sormak istediğiniz bir soru olduğu zaman çekinmeden çok rahatlıkla sorabilirsiniz. Zaten ben genelde yorum yapan kardeşlerime hemen dönüş yapıyorum. Modu soranlar oluyor vesaire. Hemen anında dönüş sağlıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada şuradaki şey ne? 167 falan. Al, al. 167 yazan şey ne arkadaşlar? Onu çözemedim. 168.
O ne acaba ya? 171 oldu mesela şu an. Araç çok kaliteli be. Harbiden sağlam kalite kokuyor yani. Ya şu ses, şu ses işte benim bittiğim ses arkadaşlar. Evet, Livorno'ya geldik. Livorno bizim Adana Spor'la mı kardeş takımdı ya? Abi çekmeyecek ha. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şurada ne var? Şurada da bir şey var. Babuş çekmeyecek belli ya. Keşke şöyle modlar Truckers MP'de geçerli olsa da rahat rahat oynayabilsen ya. Bizim bu arada geleceğimiz yere ne kadar kalmış? Daha varmış ya. Hey, sıkıntı yok. Vallahi kimse önümüze de geçemiyor ya garibanlardan. Biz de kimseye yetişemiyoruz. Böyle arada bir yolculuk yapıyoruz arkadaşlar. Kar modu ile ilgili çok fazla video gelecek kış boyunca arkadaşlar. Takipte kalın. Kar modunu soranlar olursa onun da linkini bırakırım. Diğer modlar için de sorularınızı belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hatta bak biz şurada ara bir yol var. Oraya girelim bence. Yükümüzü oraya bırakalım. Ne dersiniz? Aynen, bence oraya girelim. Dur şimdiden şey yapalım da kimseyi yanlış yönlendirmeyelim. Aynen şurada aradan girelim arkadaşlar. Şurada çok güzel bir ara var. Ya mesela ben her zaman söylüyorum ya, bence yani bu haritaları da değerlendirmek lazım arkadaşlar. Bu haritalar da bizim için kıymetli. Biz hani çoğu zaman bunları oynamıyoruz, es geçiyoruz ama Ne varmış mesela yakında? Oğlum buraya da şey diye girdik. İnşallah şey çıkmaz. Nedir onun ismi? Arkadaşlar özellikle yolculuğu uzatmadım. Neden? Çünkü kar modunda biliyorsunuz hava kararmaya başlıyor. Şurada bir yerde bir şantiye girişi olursa yükü bırakacağım kardeşlerim. Hatta şöyle bir bakalım, bir şey var mı? Sağda var ya. Şöyle sağdakine gidelim. Gerçi solda da var ama. Few sağda diyor. Hadi sağdakine gidelim. Burada da var. Sıkıntı yok. Bu sefer buraya gidelim ya. Problem yok. Mazot göstergesine bakar mısın? Kardeşlerim bu arada burada da güzel şantiye girişleri çıkışları varmış. Bak biz hani bilmiyorduk ama bak mesela burası Toprak Yol arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Hani biz hiç çoğu zaman oynamıyoruz yani. Ben tercih etmiyorum ama ben bundan sonra şöyle yapacağım. Yani böyle Baltık ülkelerini çok oynadık. İskandinav ülkelerini oynadık. Böyle özellikle Avrupa'da da güzel şantiyeler var. Bunları da oynayacağım arkadaşlar. Evet. Yükümüzü getirdik. Buraya çekeceğiz. Burada dinleneceğiz arkadaşlar. Şöyle müsait bir yer. Şöyle sağa çekelim. Abi böyle bir şey yok ya. Araç var ya resmen. Resmen bir de zorlanıyor ya. Sen nasıl araçsın ya? Heh. Evet. Kardeşlerim ben oynarken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken aynı keyfi almışsınızdır. Araç muazzam. Muhakkak oynamanızı tavsiye ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoları da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize keyifli seyirler dilerim.